Arkadaşlar merhabalar. Şu an yanımda Kenan arkadaşım var.
Evet.
Biz Kenan arkadaşımızla beraber aşağı yukarı 1,5-2 yıl kadar oldu.
Evet.
Sosyal medyada tanıştık.
Evet.
Kendisiyle tanışma fırsatımız olmadı. Çünkü arada bir korona süreci vardı.
Evet.
Kendisi gelemiyordu.
Hı hı. Evet.
Aşağı yukarı bir hafta önce ne zaman geldin?
Daha yeni 3 gün önce geldim ben.
3 gün önce geldi. Kendisini davet ettim. Beni kırmadı sağ olsun. Hem çalıştığımız yeri ziyaret etti.
Evet, ne demek. Evet.
Kendisine bir güzel bir yemek yedirdik.
Evet. Çok sağ olun.
Kendisine çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ben.
Şimdi kendisine soracaklarımız var.
Ben Türkiye'de yaşıyorum. Annem Koreli, babam Türk. Şimdi diyeceksin ki gözlerin neden çekik değil?
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> Çünkü annem üvey annem. O yüzden çekik gözlü değilim yani öz annem değil. Eski yani bebekken geldiğimi biliyorum o kadar. Ben hatırlamıyorum yani.
Hmm.
Korece'yi aile ortamında öğrendim. Dediğim gibi her şeyi sorarak öğrendim yani. Hiçbir zaman pes etmedim Korece'yi öğrenirken. Şimdi benim yani küçüklükten beri hep evde Korece konuşuluyordu.
Tabii aile sürekli Korece konuşuyor.
Artık kulak aşinalı oluyor. Yani mesela evdeki biri diyor ki bu bardak diyor. Şimdi sen de böyle bakıyorsun. Acaba bu ne diye böyle şimdi ne diyor acaba diye bakıyorsun.
Evet.
En sonunda ben sora sora mesela anneme soruyordum. Bu ne? Bu işte kop mesela. Bardak. Ondan sonra. Ya bunu soruyor. Telefon neydi o zaman? Öyle öyle öyle. Ona Türkçe öğreteceğim yerinde ben Korece öğrendim onda.
Evet. Çok güzel.
Öğrencilerim var mesela. Korece'yi öğreniyorlar ama zor olduğunu söylüyorlar. Ben mesela Korece'yi ya da bir kitaptan ya da biri bana öğretmedi mesela. Ben kendi başıma çabalayarak öğrendim mesela Korece'yi. Ben herkese diyorum ki mesela Korece öğrenirken kendinizi şartlamayın sakın.
Hmm.
Kesinlikle Korece zor, zor geliyor. Bunun gibi şartlamamanız gerekiyor kendinizi. Annem beni cidden çok çok seviyor. Asla hiçbir zaman kendimi öyle dışlanmış ya da kendimi dışarıda hissetmedim. Yani hiçbir zaman da onu bana hissettirdi.
Türkiye.
Ve benim cidden annem, abilerim bana çok fazla bir şekilde sahip çıkıyorlar, yol gösteriyorlar, her zaman yanımdalar, yardım ediyorlar. Ve cidden benim yani dünyadaki en değerli varlıklarım diyebilirim yani. Onlar da beni cidden öyle görüyorlar yani hiçbir zaman öyle şey olarak görmediler. Mesela Kore'de daha dün işte mesela sokakta ben anneme Korece omma diye sesleniyorum mesela. İnsanlar böyle bakıyorlar nasıl ya diye böyle mesela. Onlar annem de o benim oğlum diyor mesela. O benim oğlum diyor. Ondan sonra millet böyle bir daha bakıyor bize. Ondan sonra hiçbir zaman yani bu şey olmadı bizde.
Evet.
Hiçbir zaman bir sorun olmadı yani.
Evet.
Lise sona kadar okudum.
Okudun mu?
Yok.
Anladım.
Üniversiteye düşünüyordum ama yani üniversiteye gitmek istiyordum ama önüme çok fazla bir şekilde şans geldi.
Evet.
Şimdi erken yaşta önünüze çok büyük bir şirketten bir şans gelirse kararsız kalıyorsunuz.
Evet.
Cidden. Okula mı gitsem, askere mi gitsem, acaba işe mi başlasam?
Aynen.
Erken başlarsam ileride daha fazla bir...
Evet.
Üniversiteyi mesela okumayı burada düşünüyorum. Ama yaşımız genç.
Evet.
Ben o yüzden biliyorsunuz yani Kore'de 30 yaşına kadar zaman var.
Yani.
Yani o yüzden çok şimdi mesela bir hedef belirledim. 25, 26, 27 yaşlarıma kadar bulunduğum şirkette çalışmak istiyorum. Çünkü cidden şirketimin avantajı ve devlet statüsünde bir şirket. O yüzden avantajı da çok olduğu için ben bu fırsatı kaçırmak da istemedim zaten.
Evet. Bu fırsatı kaçırmayayım istedin.
Ama cidden şirketim de çok iyi sahip çıkıyor. Hatta diyor bazen diyor ki bana seni istersen okutabiliriz diyor. Gönderebiliriz diyor. Ondan sonra biraz ara verebilirsin diyorlar mesela okumak için. Ama işte ben birazcık daha öğrenmek istiyorum. Onlar burada çalışıyorlar. Biri hala da üniversite okuyor. Biri de bir tekstil şirketini yönetiyor. Bir de İzmir'de yaşıyorum.
Evet. Hmm.
Şirketim İzmir'de çünkü.
Peki.
Kore'de bir oturtulmuş kural ve prosedür sistemi var. Mesela size en büyük bir olaydan örnek vereyim. Yaya geçitinin dışında mesela Kore'de geçemezsiniz mesela. Geçmiyor insanlar.
Evet.
Mesela bu bir kuraldır. Ya da insanların benimsediği bir o şeydir yani saygıdır mesela devlete karşı. Türkiye'de kırmızı ışık yansın, yeşil ışık yansın herkes fark etmeden ister asfalt olsun ister otoban olsun hiç fark etmeksizin mesela geç.
Fark etmiyor. Yani.
Türkiye'de bir de şöyle bir olay var. Ben Türkiye'yi asla kötülemek istemem. Bunu sakın yanlış anlamayın arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle. Ben Türkiye'yi çok da seviyorum.
Evet.
Güney Kore'yi de seviyorum. İkisi eşit benim için.
Sen, ikisi de senin memleket zaten.
Yani ikisi de benim için eşit. Hiçbir şekilde farklılıklar yani olabilir ama hiçbir şekilde ayrım ya da kayrım yapmıyorum. Bunu bilmenizi isterim. Ama Türkiye'de biraz daha gelişmesi lazım. Okuyayım ya da onu yapayım diye demiyorsunuz.
Tabii.
Niye diye? Mesela her yere gittiğinde fiyatlar aynı zaten. İnsan fark ediyor. Ama Türkiye'de bu yok. Bir eşitsizlik var. Yani ve tamam Türkiye'nin ekonomisinden dolayı da gelişen bir durum ama cidden Türkiye'yi seviyorum ama hala da biraz daha gelişmesi lazım diye düşünüyorum. Ben ayrı zamanda Korelilerin danışmanı olarak ve ikamet yapan bir kişi olarak Korelilere Kore yani şu anda Türkiye tüm yabancılara bir Prosedür uyguluyor şu anda. Mesela nedir bunlar? Koreli ya da Afgan, Suriyeli hiç fark etmeksizin ayda en az 3 defa evlerde kontrol ediliyor yabancılar. Evde yoksanız direkt deporta gidiyorlar. Yani o kişi o evde yoksa ikamet ettiği ilde mesela hemen pıt bitti. Ve bütün yabancılara şu anda turizm ikameti bitti. Hiçbir şekilde verilmiyor. Ne yaparsanız yapın, üzerinizde isterseniz eviniz olsun, yani yabancılar için konuşuyorum bunu. İsterseniz arabanız olsun, isterseniz ben en son yaptığım bir Koreli şirketin CEO'su geldi.
Hmm.
Orada şirket kuracaktık ona. İkamet yapmamız gerekiyordu. Bütün başvuruları yaptık. Paralar ödendi. Devlet ikamet vermedi. Ne work visa verdi, yani işçi vizesi verdi, ne çalışma vizesi verdi, ne de oturma izni verdi, ne de hani turizm kaynaklı seyahatler olur ya, normalde bir yıllık vermeleri lazım.
Hmm. Evet.
Onu bile vermedi. Neden diye sorduğumuzda İçişleri Bakanlığı'nın bilmem kaç sayılı maddesinin fıkrasına dayanarak meclisten geçirdiği bir kanun varmış. Bu kanunda diyor ki kısa süreliğine bu, ama şeyi belli değil, zaman belli değil, bitiş zamanı belli olmayan bir kanun geçirmişler. O yüzden vermiyorlar. Şu anda herkese söylediğim gibi bazı kişiler Korelilere diyorlar ki, ben çok duydum Korelilerden bunu.
Orada.
İşte gel biz sana yaparız, ederiz, ya şöyle yaparız, böyle yaparız. İşte ikamet alırız, şirketini kurarız diyorlar. Yapamazsınız. Onu söyleyeyim. Bakın kendi başınıza işe kalkışıp o kişinin de başını yakarsınız. Kendinizin de başını yakarsınız. Sakın böyle bir olaya kalkışmayın. Bunu bilen, bunu eskiden beri yapan insanlardan mutlaka öneri alın, fikir alın, o şekilde ilerleyin. Çünkü böyle olan, deport edilen kişi çok var şu anda. İşte ben sana ikamet alayım. Ondan sonra işte benim şirketim var, oraya sokarız. Bilmem ne, tanıdığım var, oyum var. Ben seni o şekilde şey yaparım. Sakın yapmayın. Devlet şu anda onun da yolunu kesti. Hatta Koreli öğrenciler geliyordu. Hatta yabancı ülkeden öğrenciler geliyordu. Şimdi ona da öğrenci vizesi vermiyorlar.
Aa.
Onun yolunu bile kestiler şu anda. Nasıl vermiyor? Niye vermiyor? Öğrenci vizesini alıp ondan sonra biliyorsunuz onun da bir yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık vizeleri var. Ve o vizeleri alıp insanlar okula gitmiyor. Gidiyormuş. Ondan sonra da çalışıyorlar yabancılar.
Hmm.
Devlet şimdi buna da el attı. Dedi ki devlet, sen bazı kişi kaç kişiydi? 1000 kişi mi 2000 kişi mi ne tespit ettiler böyle yapanları. Öğrencilerin hepsi deport. İkametler iptal. Bundan sonra da artık mülakatla alıyorlar. Yani Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye bulunduğu ülkenin Türkiye konsolosluğuna gidiyor.
Hmm.
Orada kendini hangi üniversiteye başvurmuşsa onun belgesini ve adli sicil kayıtlarını, burada ne yaptığını, Kore'de mesela ne işle uğraştığını, ne yaptığını, hangi okullara gittiğini, onların hepsini belgelemesi gerekiyor. Ayrı zamanda bu sadece Kore için geçerli değil bu arada, bütün yabancı kişiler için geçerli.
Evet.
Ve Türk konsolosluğu onay verirse eğer, aa evet bu adam Türkiye'ye çalışmaya değil okumaya gidiyor, karar verirse eğer, onay kağıdı veriyorlar, o şekilde giriyorsunuz öğrenci olarak.
Ha.
Başka şey yok yani. Kore neden zorlaştırıyor? Hemen şunu söyleyeyim size. Türkiye'nin bu sadece şunu söyleyeyim. Avrupa ülkeleri için bu tamamen geçerli değil. Avrupa ülkeleri şöyle, şimdi mesela Avustralya'dan bir turist geliyor buraya. Ama mesela pasaportunu yırtıp ya da burada iltica talebinde bulunmuyor. Neden bulunmuyor? Ekonomi yüksek. Mesela geliri iyi. Ama Türkiye'de bu gelir dağılımı eşit olmadığı için insanlar buraya geldiklerinde, daha doğrusu size şöyle söyleyeyim. Türkiye'de iltica etmiş, pasaport almış Suriyeli, Afganlar buraya gelip pasaportlarını yırtıp burada iltica taleplerinde bulundukları için Türkiye'de bunun önünü kesti. Şu anda Kore'de o yüzden izin vermiyor.
Bu Türk evet.
KTA'ya başvurdunuz. İzin aldınız, onay çıktı mesela, örnek veriyorum. Buraya geliyorsunuz, direkt sizi ofise gönderiyor. Hiç suratınıza bakmadan sizi direkt ofise yönlendiriyorlar. Eğer Türk pasaportunuz varsa elinizde, direkt diyor ki sana sen ofise. Burada teçhil var diyor. Elinde sallıyor böyle pasaportu. Gönderiyor ofise, gönderiyor ofise ve sana orada diyor ki, soru soruyor mesela. Sen niye? Mesela ben buna şahit oldum. Bir Türk vardı önümde. Beni de ofise gönderdiler bu arada. Ve gitti adama diyor ki, soru soruyor mesela. Cevap veremiyor. Polis diyor ki sen niye geldin buraya diyor. Böyle bakıyor yani, hiçbir şey söylemiyor adam yani. Niye geldin diyorsan. Şimdi bakıyor. Türk pasaportu var ama Suriyeli.
Hadi canım.
Hemen bunu tabii çevirdiler, deport. Neden aldılar? Türk pasaportu olduğum için aldılar.
Evet.
Beni neden aldı?
Ama
Orada ismimi girdiğinde görüyor da zaten benim ne işle uğraştığımı. Ondan sonra elimde de zaten belge var. Belgeyi orada bakmadı bile ben. O yani ilk girişteki pasaport memuru bakmadı.
Hmm.
Sadece pasaportu aldı. Orada kameraya bak dedi. Baktım. Ondan sonra parmaklarını okut dedi. Okuttum. O elinde de pasaportu hemen salladı. Alın bunu diye. Vallahi billahi alın bunu dedi bildiğin ya.
Peki ofiste ne yaşadın?
Ofise gittim. Hemen beni zaten telefonla arıyorlar sürekli. Dışarıda bekliyorlar çünkü beni. Arıyor annem. Diyorum, ondan diyorum biraz bekle diyorum yani burada polis memurla uğraşıyorum falan diyor. Ondan sonra polis memuru böyle çıkardı kafasını bana baktı. Allah Allah, bu adam Korece mi biliyor diye böyle ondan sonra. Gittim annyeonghaseyo dedim. Ondan sonra yani selam verdim orada.
Polis şey soruyor. Sen nasıl Korece biliyorsun? Ne yapıyorsun? Ne gidiyorsun? Ben de elimde bütün belgelerin hepsini verdim ona. Aa, ondan sonra hemen döndü. İşte sizi kusura şey yapma yani kusura bakmayın, hemen pasaportunuzu onayı verdi. Bastı vizeyi, çıktım yani.
Evet.
Yani ben bile bunu yaşadıysam yani emin olun buradaki bütün giren Türklere yaşar bu olayı.
Ya,
Babam 25 sene oldu neredeyse buraya geleli. 25 senedir burada olan bir insanı daha bir ay önce yine kapıda tuttular, ofise çektiler yani, siz düşünün.
vay be.
Bir de burada evlilik vizesi var babamın.
Yani
Yani evlilik vizesi olmasına rağmen onu soktular yani. Ofise getirdiler adamı. Siz düşünün. Yani Türk pasaportu eğer bir Amerikan pasaportu olsaydı mesela, bir Avustralya, İngiltere pasaportu olsaydı bunu yaşamayacaktık belki.
umarım bir tane böyle sıkıntı olmaz.
İnşallah, inşallah. Ben iki ülkenin daha çok bir şekilde kaynaşmasını, kardeşlik kurmasını çok isterim. Elimden geleni de yapmak istiyorum. Kore kültürünü, Türkiye Türk kültürünü Korelilere anlatmak için elimden geleni de yapmaya çalışıyoruz. Hele bir de böyle ailesinde Kore Türk gibi böyle annem mesela yarı Türk yarı Koreli diyorlar bize bir de. Şimdi annem Koreli değil ama Türk değil ama artık bize şey gibi, çünkü ben Koreceyi biraz ana dil gibi konuştuğum için artık yani sen yarı Koreli yarı Türksün diyorlar bana Koreliler. O yüzden mesela onlara Türkçeyi öğretmeye çalışıyoruz. Geleneklerimizi, göreneklerimizi öğretmeye çalışıyoruz. Korelilerin geleneklerini, göreneklerini de ben bildiğim için Türklere aktarmaya çalışıyorum. Bunun için de elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz.
Ne güzel.
Türkiye'de. Kore'de de aynı.
Eyvallah.
Kesinlikle Kore.
Kore.
Çünkü ben Kore yemeklerine alışmışım. O yüzden Türkiye'de çok zorlanıyorum bu konuda. Şirkette yemek yerken bile bazen yiyemiyorum. Yağlı geliyor, tuzlu geliyor. Emin olun, çünkü neden biliyor musun? Küçüklükten beri hep alışmışım yani.
Değil mi? Evet.
Yiyemedim aslında. Yani buraya geldim. Emin olun sen benim ilk geldiğim günü görseydin Özcan abi. Yemin ediyorum var ya nasıl böyle bayılacak gibiydim, yemin ediyorum. Yani buraya geldim, yemek yedim, canlandım ya. Resmen böyle bir enerji geldi yani. Sevinç, mutluluk. Az önce aradılar hatta beni şirketten. Fotoğrafımı görmüşler. Ya senin gözlerin parlıyor ya demişler. Sen nasıl olmuşsun demişler Kore'de bana. Ya vallahi çok mutlu oluyorum ben. Buraya gelince cidden çok mutlu oluyorum yani.